Serhat'ı ben mi boğum?
Yapar mısın?
Ben Serhat Yelduran. Sessizce ölüyorum bugün.
Halef ihanetinin kol gezdiği ve barut kokusunun havada asılı kaldığı Halef'in gölgelerine doğru, ruh sarsıcı bir inişe kendinizi hazırlayın. Şüphelerinizi küle çevirecek ve tutku ile tövbenin bu efsanevi destanının ardındaki sarsıcı, visceral, gerçeği unmask edecek süper bir video ile karşınızdayız. Dev bir dönüm noktasına, monumental milestone, ulaştığımızda anlatı hiyerarşisi vites değiştiriyor ve volkanik bir drama patlaması, bildiğiniz her şeyi yakıp yıkmak, incinerate, üzere. Gelecek bölümde, izleyiciyi şoktan felç bırakacak beklenmedik bir gelişme yaşanacak. Yüksek hızlı, high sorular artıyor. Serhat kalıcı bir tasfiye, permanent liquidation, ile mi karşı karşıya? Melek'in hamileliği unmask edildiğinde nasıl bir yırtıcı kaos patlak verecek? Yıldırım ve Akif'in yakıp yıkılmış, Scorched Earth, garezi Kordal konağının kaderini nasıl değiştirecek? Bu yüksek riskli analize dalmadan önce, eğer Serhat'ın yolculuğunun sona ermesini kabul etmiyorsanız, Titanyum ordumuza katılmak için o beğeni butonuna hemen basın. 15. bölüme dair yüksek hızlı istihbarat, kalp durduran bir şok dalgası yaratacak gelişmelerin sinyalini veriyor. Son fragman, izleyiciyi Serhat'ın kalıcı bir tasfiyeye uğradığına inandırarak yanıltmaya çalışsa da, sarsıcı gerçeği unmask edebiliriz. O yaşıyor. Şu anda fiziksel travmanın yerel bir cehenneminde, Localized Inferno, oyalanıyor olsa da, Serhat nefes kesici bir iyileşme gerçekleştirecek. Ancak gölgelerde yırtıcı bir komplo kuruluyor. Güç için yakıp yıkılmış bir saplantıyla hareket eden Akif, Serhat hastanede savunmasızken onun tasfiyesini tamamlamaya çalışacak. Bu ihanet, anlatı hiyerarşisini sonsuza dek değiştiren volkanik bir tetikleyici görevi görecek. Serhat yatağından kalktığında, kendi soyundan gelen hainlere karşı titanyum bir intikam kampanyası başlatacak. Romantik ve ailesel anlatı hiyerarşisi de, volkanik bir patlama durumuyla karşı karşıya. Yıldız ve Melek arasında ruh sarsıcı bir ittifak kuruluyor. Sarsıcı silahlı saldırı trajedisinin ardından, bu iki kadın birbirlerinde titanyum bir güç bulacaklar. Bu bağ, devasa bir dönüm noktasının unmask edilmesine yol açacak. Yıldız ve Melek kardeşler. Başlangıçta bu yüksek hızlı ifşaatı kabul etmekte zorlanacaklar. Ancak ortak düşmanlarından gelen birkaç yırtıcı saldırıdan sağ çıktıktan sonra paylaştıkları DNA'yı kucaklayacaklar. Bu titanyum kız kardeşlik, hayatlarını topyekün bir dağılmaya, total disintegration, uğratmak isteyen Meryem ve Akif'in yakıp yıkılmış taktiklerine karşı nihai kalkan haline gelecek. Dahası, Baba Han'ın gelişi dizinin güç yapısında yüksek hızlı bir dönüşümü tetikleyecek. Kordal ailesinin efsanevi büyüğü olarak ölümcül sınava, Gauntlet, girişi, volkanik bir şok dalgası yaratacak. Başlangıçta bir konuk olarak görünse de, izleyiciler onun sarsıcı otoritesini benimserse, titanyum varlığının kalıcı bir unsur olması bekleniyor.
Bu sırada Yıldız, Yusuf'un haccı ile yakıp yıkılmış gidişinden önce bıraktığı gizli bir mektubu unmask edecek. Bu mektup, Akif'in gömmek için can attığı yüksek riskli gerçeği içeriyor. İtibarının kalıcı bir tasfiyesini önlemek için Akif, sarsıcı bir garezle Yıldız'ı hedef alacak ve o ruh sarsıcı gerçeği Serhat'a teslim edemeden onu susturmaya çalışacaktır. Yasal ve biyolojik anlatı hiyerarşisi de kötüler için topyekün bir dağılma noktasına ulaşıyor. Melek'in hamileliğinin sarsıcı gerçekliğini unmask eden Ziya Ağa, yırtıcı içgüdülerinin korumaya doğru kaydığını görecek. Meryem, Yıldız'ın statüsünü kurtarmak için Melek'e yönelik nefes kesici bir kaçırma ve kalıcı bir tasfiye girişiminde bulunduğunda, titanyum gücüyle müdahale eden Ziya Ağa olacak. Bu kurtarma, destanın en kalp durduran ifşaatına yol açacak. Ziya Ağa, Melek'in biyolojik babasıdır. Bu volkanik gerçek, konağın mevcut sosyal hiyerarşisini yakıp yıkacak. İncinerate, eski düşmanları Akif'in yırtıcı açgözlülüğüne karşı titanyum bir birime dönüştürecektir. 15. bölüm ilerlerken, hava yerel bir cehennemin kokusuyla ağırlaşmaya devam ediyor. İhanetinin unmask edilmeye yakın olduğunu anlayan Akif, dış düşmanlarla yeni yakıp yıkılmış ittifaklar arayarak yüksek hızlı bir manevra yapacak. Yırtıcı doğası sınır tanımıyor ve eylemleri Serhat ve Aşir'i, yalnızca birinin onuruyla çıkabileceği ölümcül bir sınava, Gauntlet, zorlayacak. Dizi, gerçek Kordal varislerinin titanyum bağlarının, gaspçıların volkanik aldatmacasına karşı test edileceği devasa bir dönüm noktasına ulaşıyor. Her sır yüksek riskli bir kumar ve her ittifak sadakatin sarsıcı bir testidir. En kalp durduran soru hala ortada. Serhat ve Melek, bu yakıp yıkılmış savaşın ortasında ruh sarsıcı bir huzur bulabilecekler mi? Serhat, güce nefes kesici dönüşünü gerçekleştirirken, en büyük yırtıcıların masasını paylaşanlar olduğu sarsıcı gerçeğiyle yüzleşmek zorunda. Anlatı hiyerarşisi artık sadece hayatta kalmakla ilgili değil. Konağı onlarca yıldır yöneten yalanların kalıcı bir tasfiyesiyle, Total Liquid'in, ilgili. Volkanik dramanın önünde kalmak için bu yüksek riskli analiz videolarından daha fazlasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini ateşlemeyi ve beğeni bırakmayı unutmayın. Her etkileşim, Titanyum ordumuzu yeni bölüm için yakıp yıkılmış bekleyişe karşı güçlendirir. Güçlü kalın, tetikte kalın ve dramanın statükoyu yakıp yıkmaya devam edişini izlemek için gözünüzü ufuktan ayırmayın. Destanın bir sonraki sarsıcı analizine kadar, fırtına karşısında dik durun.
Hoşça kalın.